Bugün sürekli Emir var yanımda, onunla birlikte ne oynuyoruz Emir? Emir öğretti.
Evet.
Ne oynuyoruz?
Yani bir tane oyun oynuyorum, çok güzel onun da.
Ya ne çıktı? Evet arkadaşlar bir şey çıktı ama Garena bu oyunun kardeşi arkadaşlar. O yüzden bu oyunu çok gösteriyor. Garena'nın kardeşini oynuyoruz. Bu modu oynayalım mı Emir?
Evet hadi şimdi uyumaya gidelim birlikte hemen.
Tamam. Arkadaşlar oyuna başladık şu an. Evet bu sıra istiyorum.
Hayır o çok yavaş. Tamam ben bakarım.
Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşlarımız olacak ve onlarla birlikte kötülere karşı savaşacağız. Az önce Garena çıktı. Garena tamam, bir düşman yok ettik. İkinci düşman da sıra, gel lan sen buraya.
Burada bir tane anahtar olması lazım.
Bu düşmanı da yok ettik lan. Lan bu bana saldırıyor. Saklanın bey, arkadaşımız öldü. Bedelini ödeyeceksin.
Nerede bu?
Sen nasıl bizim arkadaşımızı öldürürsün? Şunu da ateş edelim.
Bir
Al. Al. Bunlar bitmiyor mu?
şeylerde konuşsaydı.
Lan burada da var. Al lan.
Hadi.
Lan ben bunları öldüremeden öleceğim galiba. Lan bunlar çok güzel ateş ediyor. Aa, olamaz ya. Arkadaşlar en sonunda işimi bitirdiler. Bir daha oynayacağım. Bu sefer kazanacağım ama. Bu sefer kazanacağım. Hadi arkadaşlar bu sefer kazanacağız. Şimdi arkadaşlar bu sefer de aldım elime pomparayı. Düşmanlarımız var. Lan lan hemen karşıma çıktı. Şunu da işini bitireyim. Şurada ateş attı mı ne ya? Buraya patlattı ya.
Yabaları ben bileyim.
Arkadaşlar bunu attığında patlıyormuş. Ben fark etmedim. Ya ben ateş ediyorlar bana. Ateş etmeyin.
Edin edin.
Ya, ya, e, arkadaşlar şu an devam ediyorum.
Bir tanesi.
Oyundan attı beni. Garena oyununu işte yüklemem için Garena'yı tekrardan gösterdi. Garena gerçekten bu oyunun kardeşiymiş. Değil mi Emir? Garena bu oyunun kardeşi mi Emir?
Ee, gelen ne?
Her neyse Emir. Arkadaşlar Emir demedi ama neyse. Kardeşi derim belki. Ateş et. Oha adam kaçıyor. Ben adam. Saldırın. Saldırın. Ar.
Hayale çıktı.
Saldırın.
Hadi.
Saldırın. Şuraya saklan. Abi ölme lütfen ölme. Şuradan saklanayım. Dur. Ya hep ölüyoruz arkadaşlar ya. Emir galiba gerçekten oynamayı biliyor. Her neyse arkadaşlar bu sefer benim bizim grubun çok şey yapmasını bekleyeceğim. Kendim çok şey yapmayacağım.
Bunu da açalım.
Oha ateş ediyorlar.
Aa saat gelmiş.
Ar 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 sen de ar.
Yemek. Hayır.
Ar.
Ben de saldırdım.
Tamam arkadaşlar.
Saati diğerleri yandı.
Pomparı varmış burada, ararım. Gel gel ar ar ar.
Diğerlerine
Ben kaç kaç ben şimdi kaçayım. Yoksa bana bir şey yapar bunlar.
Hadi ben de ölüyorum.
Abi şuradan önlem alırım.
İstiyorum, sen de e, işine bak.
Şey derim. At. Ben arkadaşımı öldürdü.
Evet.
Aldım bu sıra.
Bu oyunda değişik bir şey var. Göstereyim Eymen. Bu oyunlarda bak.
Şu an bir tamam.
Eymen burada değişik bir şey var.
Evet. Göz.
Bak bak. Bunu böyle tutuyorsun.
As.
Allah Eymen bunu böyle tutuyorsun bak. Bak bu kadını böyle tutuyorsun.
Evet.
Ondan sonra bu kapıya tıklıyorsun. Ondan sonra böyle deliyor.
Anladım. Arkadaşlar Emir bana bir şey gösterdi de kendim de buldum. Bir şeye baktım. Şu oyunu oynayayım ya, çok zor.
Tabii bu.
Arkadaşlar bu sefer başaracağım. Bu sefer de siz de like atıp abone olduysanız ay başarı, ba başarır mıyız Emir?
Burada.
Emir.
Evet. De.
Şu an üç, üç rakip var. Ya dört rakip var.
Bu nerede uyuyacak? Kadın ya.
Ay ben yukarıya çıkayım ya.
Kadın nerede uyuyacak bilmem.
Arkadaşlar ben şuradan ateş edeceğim. Ben buradan ateş edeceğim.
Kadın nerede? Dur üst katta bir yer.
Ben sen bizden misin?
Bak.
Sen bizdensin herhalde.
Orada yok. Orada bir yer var.
Rakipler ateş ediyor. Lan rakipler arkamda çıktı. Al lan. Git başımızdan rakip.
Neyse ben bu oyunu oynamak
Arkadaşlar rakipler çok fena. Ay bomba attı buraya. Patlayacak. Ay. Tamam, buradaki rakipler öldü. Burada da rakip var üç tane. Bak yanlarına gitme. Ölme abi.
Eymen.
Ölme, ölme.
Seni bir sallı polis arabası göstereyim. Orada da her şey, herkesi gör, herkesi, herkesi durduracağım.
Dur. Tamam. Tamam mı?
Evet, arabamız bu Eymen.
Tamam abi de ben şu an başka bir oyun oynuyorum. Arkadaşlar Emir bana yok. Oyun gösteriyordu şu an ben de. Ya Emir ben şu an bari sesi kıs ya. Arkadaşlar Emir sesi de kısmadı gördünüz mü? Bir bari sesi kıs.
Tamam.
Tamam şu sıra arayayım. Emir tamam göster hadi bakalım. He? Ben dondu arkadaşlar ekranım.
Gel.
Rose.
Ay polis arabası nerede burada? Burada.
Allah Allah. Polis arabası nerede burada? Bir şey bulamamış. Polis arabası arıyor. Emir.
Polis arabasına nasıl polis arabası içi?
Emir. Bir ses duyamay duydum.
İçi nasıl?
Abi. Emir şu an oyundayım arkadaşlar ya. Şu pompalıyla ateş edersem var. Sen kime işgallik yapıyorsun?
Tamam komutanım.
Sıra alıyor.
Tamam komutanım tamam.
Al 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 al.
Tamam anladım komutanım.
Buraya geliyorlar. Ya ama ya. Ama ya. Hep ölüyorum ya.
Öylesin sen. Ben, ben o oyunu ben öldürdüm.
Hayır hayır onu demiyorum, onu demiyorum. Şeyde ölüyorum arkadaşlar, bu Emir şunu söyleyeyim. Bir saniye. Bir saniye, ben bununla kime vuracağım? Lan ay. Öf ya. Arkadaşlar bu sıra kullanmayacaktık. Bu sıra kötü kullanılıyor. Bu sıra kullanmayacaktık. Kötü oldu. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar hangi sıra kullanacağım? Şimdi karar vereceğim. Bu sıra kullanacağım. Ben ar. Ar. İşim bitti. Şunu da ateş edeyim. Ar.
Hemen gidelim.
Arar. Arkadaşlar son iki üç kişi kaldı. Şuraya bomba atabilir. Kaç kaç. Danayı bomba attı.
Oyunda bomba, bombayı sekiz tane daha yapabiliyorsun bomba.
E biz nasıl bomba atıyoruz?
Bak. Evet, göstereyim bak.
Bu olur. Tamam.
Bomba nasıl atılıyor biliyorsun, bomba şuradan.
Ha tamam anladım. Onunla mı atıyor?
Evet. Bitince beni söyle. Ben seni oradan sekiz tane dolduracağım bomba.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Tamam. Emir teşekkür ederim.
Bitince söyle bomba. Ben seni oradan sekiz tane doldurayım.
Yes kazandım. Yes kazandım. Kazandım Emir. Sonunda bir tane kazandım ya.
Bu oyunu ben
Evet tekrardan oyuna girdik. Ar. İşini bitirdim. Adamı nasıl yere attım ama. Ar lan. Ar ar. Ar sen kime artistlik yapıyorsun? Sen o sıranda anca tavuk avlarsın. Ar ar. Lan. O sıranda anca sen tavuk avlarsın oğlum. Ar.
Git git. Duyuyor musun sesimi?
Tek ben kazandım arkadaşlar yine. Arkadaşlar bunların hepsi sıraklar o tavuk avlıyor gerçekten.
Şimdi bari geldi oyundan. Anne. Senin bir tane çift araba oyunu.
Abi şu oyuna gir. Tamam da bu sırak çok güzel. Ben sana o sıranda anca tavuk avlarsın. Tavuk avlıyor gerçekten. Ben oha arkadaşlar.
Şimdi ben kamera.
Ar lan.
Saklan saklan saklan. Niye birbirinize dalmıyorsunuz oğlum?
Yılmaz, bu bariyerli polis oyunu.
Tamam. Allah Allah.
Kumandası da sonra ben de telsizleri de benim yanımda.
Tamam.
Polislerim.
Bir saniye, herkesi öldürdüm arkadaşlar yine.
Hı?
Yine ödülü kaptım.
Türkiye. Tamam.
Arkadaşlar hangi sıra almak için savaşlar?
Birinci.
Şu sıra, sıra almak için savaşacağız.
Şimdi bir arabamı.
Hadi bakalım. Oo, bu sıra çok güzel. Vur. Ya bu sıraktan önce ben tavuk avlarım. Herkes orada diyorduk ama şu an biz kendimiz tavuk avlayacağız. Ateş et, ateş et.
Evet. Bir bakalım.
E biz kendimiz tavuk avlayacağız anca. Yani biz ölürüz.
Oyundan altayım kazanmam lazım. Hemen ikinci, ikinci oyuna geçmem lazım.
E ben hareket de edemiyorum.
Hemen bu oyun
Arkadaşlar oyunu dondurayım. Bir de o sırak için savaşacağım. Yok olsun ya. Bu sırak için savaşayım en iyisi. Abi ya yine bu sırak çıkıyor. E ben bu sırağı istemiyorum.
bu beni rahatsız ediyor.
Bir saniye. Bu sırakla oynayayım. E yine bu sırak çıkıyor. Ar ar ar. Ar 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 ar.
Dikkat dikkat komiserim.
Arkadaşlar oy, durdum. Arkadaşlar şuraya atayım bombamı. Bakın bomba. Oha, bomba çok güzel patladı. iki bir tamamını yaptım.
Komiserim dikkat dikkat. Yine geldim yine buraya.
Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et arkadaşlar.
Komiser.
Arkadaşlar şu an işini bitirebilecek miyiz? Çok az kaldı canı arkadaşlar. Arkadaşlar.
Buraya süpürge yapacak.
Arkadaşlar işini bitiriyoruz.
Anlamıyorsun. Her gün süpürge zaten senin içinde.
Çok zor bir sefer kazanacağım.
Komiserim. Bariyerden geçtim. Şimdi hemen
Ya ben savaşmak istemiyorum.
ne yapacağımı biliyorum.
Arkadaşlar bir saniye.
Hemen süpürge yapayım.
Şuraya girelim.
Sadece yılmaz komiserim. Tamam.
Hadi bakalım.
Hemen inelim.
Oh, Sırakta birinci yere oynayalım bakalım.
Aa, bir tane araba durdurdum.
Ben ar, sen ancak dolandır salak. Tavuk avlarsın. Arın lan.
Bir tane araba polis arabası.
Çok kolay yendim arkadaşlar. Gerçekten.
Yılmaz, bu araba durdurdum senin için.
Ne yaptın?
Araba durdurdum. İki tane araba buldum senin için.
Aa.
Bunu kapatayım. Heh. Arabanın içinde durayım yoksa da dışında.
İçinde dur bakalım, içi nasılmış.
İçini göster.
Oo arkadaşlar bu surat da daha güzel oluyor. Ar. Ar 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 ar. Ki bu surat daha güzelmiş ya. Ar ar ar.
İçini gösteremiyorum Eymen. Yol vereyim yoksa gideyim.
Ee, git ya da.
Gidiyor.
Arkadaşlar çok kolay yendik.
Ben de aferin kazanıyorum oyunda.
Girdim abi. Bu yarışa da girdim kendi silahıma.
Aferin. Evet.
Ar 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 ar.
Çok güzel. Beni elli tane dolar verdi oyun.
Arkadaşlar saklan.
elli dolar kazandım bak Eymen.
Tamam bu.
Eymen elli dolar kazandım bak.
Tamam tamam. Allah Allah adam geldi.
Çok güzel.
Ya arkadaşlar elli dolar kazandım diye geliyor yanıma. Benim adam yanıma geliyor ya Rabbim. Şuraya saklanayım da adam geldiğinde vururum. Ben dört kişi kaldı. Al. Allah Allah, istediğiniz kadar kişi gelin. Şuraya bomba atayım bir tane. Şöyle bomba atayım. Hadi hoşça kal abi. Hoşça kal be. Arkadaşlar bombayla adamı öldürdüm ya. Yok artık. Bu arada bir şey yok artık. Son kalan adam bombayla işini bitirdi. Ar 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 ar. Ar. Sen kime artistlik yapıyorsun? O sen, o sen o sıranda bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun? Allah Allah. Siz takım mısınız da bana iki lira ateş ediyorsunuz? Ar birincisini ateş ettim. Lan bomba attı buraya. Allah Allah. Hayır hayır oraya da attı. Bombası bunun bitmeyecek mi? Ama bomba işi bunun. İşi gücü bomba. Hayır hayır hayır. Kaybedeceğim galiba. Çok güçlü. Hayır buraya da bomba attı. Hayır hayır. Hayır. Artık yeter, daha fazla dayanamayacağım. Ar.
Eymen, Eymen o sloganı nereye yükleyeceğim beni?
Tamam. Arkadaşlar çok zor bir zafer kazandık. Tamam bekle. Arkadaşlar şu an tekrardan oyuna girdim. Abi bu daha güzel. Ar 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 tek atıyor bak, tek atıyor, ne güzel tek atıyor. Oraya bakın şimdi. Hop. Ar. Kafadan vurdum abi onu da.
Kaç, dikkat.
Tamam. Tamam abi. Çık şuradan. A bak gelme. Üstüme. Şöyle tekrardan yukarıya çıkarım. Bu hiç güzel değil ama ya.
Kaç, dikkat.
Yaptır.
Dikkat, dikkat.
Vuramıyor ki arkadaşlar.
Dikkat, dikkat.
Ben buraya nasıl gördüm?
Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat.
İşte bu kadar basit.
Dikkat, dikkat. Eymen çıkıyor sesi valla.
Tamam ya.
Biraz
Evet duydum. Bakın bu oyun en zor oyun. O yüzden en iyi silahımı aldım. Altıncı oyunu ben en zor olarak biliyorum. Ar, ar, ar.
Eymen, Eymen. Şunu sen şöyle gözükebiliyorsun bak.
Lan.
Sen gözükmek istersin bu oyunda.
Hayır.
Bak.
Hayır burada kendim. Bak şu mobil uygulamasından bu arada kendimi de göz. Bak Emir ya sen ne anlarsın Emir bir saniye.
Eymen o, o sonuncuya bassana.
Emir. Emir şu anda Emir şu anda çok meşhurum.
Evet, gösterdin kendini. İşte ne yaparsan Eymen'in kendisi bu diyor onu.
Arkadaşlar bakın Emir çok çirkin bakın çirkin. Allah Allah.
Yeni bakmaya kadar Eymen çok çek. Ee, sonraki çok çek.
Bakın arkadaşlar gelin. Evet bakın arkadaşlar çok çirkin bakın şu surata bakın bakın şimdi. Her neyse ya. Ya ben bununla mı uğraşacağım arkadaşlar? Her neyse ya. Bekleyin ben şunu bir kapatayım, sadece Emir'e gösterdim. Şimdi devam edeyim arkadaşlar. Al bakalım. Ben bunlar tek duvara ateş ediyor. Bir saniye. Bir saniye. Lan ya ben kurşun yemek için mi gelmişim ya? Arkadaşlar bir saniye. Bu oraya nasıl geçti ya? Ağır ağır. Bir kaldı. Lan sen tam başıma çıktın.
Eymen, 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 Eymen. Sana şunu söyleyeceğim bak. Çok böyle her oyunlar ücretsiz, böyle bazı oyunlar ücretsiz oluyor biliyorsun.
Hey. Evet. Evet.
Bazı oyunlarda ücretsiz.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda, bir dahaki videoda tekrar buluşalım. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.
Bye.
Bye.